Merhabalar, bazlama yapacağım sahur için. Hem çok güzel oluyor hem tok tutuyor. Bir tatlı kaşığı toz şekerim var. Burada yarım paket mayam var. Bir su bardağı süt koyuyorum. Varsa koyun, yoksa süt suyla devam edebilirsiniz. İki de sıcak su koyacağım. Karıştırıyorum. Mayamı eriteceğim. Unumu üzerine alıyorum. Birden çok koymuyoruz. Yumuşak bir hamur yapacağız. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz. Şöyle yumuşak bir kıvam olacak. O yüzden eldiven taktım. İyice yoğuralım. Hamurum tamam. Hiç topak kalmadı. Şimdi üzerini kapatacağım. İlk önce bir streç folyo ile kapatacağım. Daha sonra örteceğim. Mayalanmaya bırakacağız. Hamurumuz mayasını aldı. Bakın, iki katına çıktı neredeyse. Şöyle elimi unluyorum. Biraz da masama un alacağım. Çünkü yumuşak bir hamur olduğu için. Şöyle biraz toparlayacağım. Büyük boy yapacağım. Şöyle. Ellerimizi sürekli unluyoruz. Şimdi böyle istediğim boyda açıyorum. Tavamın boyu kadar. Biraz da böyle mayalandıracağız.
Üzerini kapatıp biraz daha böyle mayalanmasını bekleyeceğim. Daha sonra pişireceğiz. Evet, artık şöyle tek tek alacağım tavama. Şöyle atıyorum. Tavamı önceden ısıttım. Orta ateşte. Yani kısa yakın. Elektrikli ise beş derece, hatta dörde düşürüyorum. Nasıl göz göz güzel kabarıyor yavaş yavaş. Birazcık daha yükselttim. Şimdi yavaşça bir çevireceğim. Böyle sık sık birkaç kere çevirerek iki tarafında pişmesini, hem de orta kısmı pişsin. Bir de böyle bir tavaya koydum ki şu yanları da, düz tavada da yapabilirsiniz ama böyle tava oldu mu yanları da güzel pişiyor. Bak şöyle vurduğunuzda pişmiş demektir. Artık bunu alacağım. Diğerlerini pişireceğim. Evet, bitirdim bazlamalarımı. Bakın. Yumuşacık, daha sıcak olmasına rağmen sıcakken biliyorsanız eğer bastırırsam yeniden hamur olabilir ama bakın pamuk gibi o kadar güzel oldu ki şahane. Sahura sizler de mutlaka deneyin. Çok hem lezzetli oluyor hem ev yapımı hem de böyle doyurucu bir öğün olmuş olur. İçerisine kaşarınızı koyun. Çok güzel tost olur ya da kahvaltı yapın. Evet arkadaşlar, bugünkü tarifim de bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.